Hoş geldin kocacığım.
Ne bunlar böyle? Mumlar falan. Hiçbir şey olmamış gibi baş başa romantik bir yemek mi yiyeceğiz?
Aa, değil mi öyle? Hepsini senin için hazırladım. Saatlerdir seni bekliyorum. Geçmedi sensiz boğazımdan.
Ne bu ya? Ne bu ya? Ne? Kızım sen neyi zorluyorsun? Ne istiyorsun sen? Ne bu saçmalıklar ya? Baş başa romantik yemekler, bizim mekana gelmeler, Sinan abinin yanında bana laf çakmalar falan. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Niyetin ne?
Aslında yeterince açık olduğumu düşünüyorum Yaman. Ama bakıyorum sen anlamamışsın.
Betül'cüm bak yapma, üzülen sen olursun.
Ben yeterince üzüldüm Yamancığım. Biraz da sen üzül.
Ne yapacaksın ha? Saçma sapan tansiyonlar yaratıp beni mi üzeceksin sen?
Bırak!
Ya ne bırakacağım ya? Ha? Kızım istediğine git. Azade'ye git, Adnan'a git, istediğine git koş, git söyle. Yaman Adnan'ın oğluyum işte. Kanıyım işte. Yaman'ın içinde öyle bir ateş varmış ki hepinizi cayır cayır yakacakmış işte. Anladın mı? Git de bunları. Ne kazanacaksın? Ben ne kaybedeceğim Betül? Hiç bulmadığım babamı mı kaybedeceğim? Onların gözünden mi düşeceğim? Kızım ben onların gözüne girmedim ki düşeyim. Ya Betül, benim bu hayatta kaybedecek kimim var?
Senin Hande'n var ya Yaman. Hande'yle yaptığınız planı öğrenecekler. Birlikte konağa gitmeye çalıştığınızı bilecekler. Sonra ne olacak biliyor musun? Planınıza engel olacaklar ve sen aç kalacaksın. Hande de senin yüzüne bile bakmayacak.
Ben aç kalacağım öyle mi? Ha? Ben aç kalacağım. Ben aç kalacağım. Ben aç kalacağım öyle mi? Bak bakalım kim aç kalıyor. Ben aç kalıyorum. Ha? Bak ne bu? Ha? Tapu! Gördün mü? Adnan'ın konağı, arsası hepsi benim. Hepsini bana sattı. Git söyle kızım git, benim işime gelir ya. Ben de planımı daha erken devreye sokarım. Zaten sıkıldım bu işlerden.
Yok. Benim aşık olduğum, benim sevdiğim adam bu değil.
Ya Betül'cüm, sen Yaman'ı tanımıyorsun ki. Sen beni tanımıyorsun ki kızım. Ben Sancakzadelerin hayatı boyunca küçük gördüğü o seyisin sümsük oğluyum, anladın mı beni? Kızım ben daha ta en başından bu konağı onların başına yıkmak için yemin ettim, yemin. Anladın mı beni? Ya Adnan'ın oğlu oldum ben yeni öğrendim, ben bilmiyordum. Ben bilmiyordum. Bu babalık işi piyangodan çıktı. Sen bana ne konuşuyorsun ya?
Sen bu değilsin Yaman. Ben seni tanıyamıyorum.
Hala tanıyamıyorum diyor ya. Hala tanıyamıyorum diyor ya. Bak Betül, kaç kurtar kendini benden ya. Bak kendini benim gibi bir adama harcatma Betül. Ayrıca sen Hande değilsin. Onun gibi oyun oynayamıyorsun. Ve sana şunu söyleyeyim. Seni sevmedim ve sevmiyorum. Artık düş yakamdan.
Senden nefret ediyorum. Bir gün pişman olacaksın. Bir gün çok pişman olacaksın Yaman.
Kalp Yarası ATV'de.